Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapıyoruz.
Evet, ben de varım. Ben hemen kavuzon getireyim mi?
Ne?
Kavuzon getireyim mi?
<laughs> Kavazon getirse.
Kavuzon kahve.
Basma, al kırdım kırdım.
Evet arkadaşlar, bir şu salona gönderdik.
Evet.
Bir dakika. <clears throat> Bu sadece soğuk kahve videosu değil. Ayrıca bugün neler yaptığımızı da paylaşacağız sizlerle.
Evet.
Biliyorsunuz ki Cide'den döndüm. 8 gün oldu. O yüzden bu benim ilk İstanbul'daki vlogum olacak.
Abla benimle konuşabilir miyim?
Konuş.
Benim drone'um var ve bir de PlayStation 5 alamayacağız. Çünkü aşırı çok pahalı.
30 bin lira PlayStation 5. O yüzden drone almışlar. Evin içinde sürüp duruyorlar yani. Ve ben çok korkuyorum. Tutayım derken elim parçalanacaktı. <laughs> Evet, başlayabiliriz. Malzemeleri say. Bir kutu süt.
1, 2,
Bir kutu daha süt. Bu nedir?
çikolata.
Sosu. Şeker.
Bu arada arkadaşlar size adresi söyleyeyim ya.
Evet arkadaşlar, kahvemizi de aldık.
Neden haber?
Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bu arada 472 abone olmuşuz. Yani benimle bazıları dalga geçer gibi abone ol deyip çıkıyor. Abone ol deyip çıkıyor. Bu hoş mu? <laughs> Yapmayın. Benim duygularımla oynamayın.
Şimdi kanalıma abone olun. Ben hep çok ağlıyorum.
Uras'ın da kanalı var. Ona da buradan bir yerden ulaşabilirsiniz.
Abla yardım edeyim mi?
Tamam. Al, dök bardağın içine.
Oba.
Tamam. Şimdi buna boşaltıyoruz. Biraz daha şeker atabilirsin bence.
He. Abla bir tutmasana.
Döküyoruz ve çalkalayacağız. Bu çok kolay yapılıyor. Kavanozda yaparsanız daha iyi. Ben eskiden köpürtüp yapıyordum bir aletle ama onunla çok uzun sürüyor ve yani çok fazla buzluk kırdım. Kap kırdım falan. Olmadı bende. Evet, bir coş. Birce'yi bir göstereyim. Komşu komşu.
Yeter mi?
Evet. Görünen hiçbir marka reklam değildir. Teşekkürler.
Olay.
Böyle bir stil yaptım. Gayet güzel.
Evet. Tencere. Tencere. Tencere tava kuşkara.
Evet, bu şekilde. Ben bu işi yapıyorum gerçekten.
Efendim?
Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade.
Etkinlik yapıyoruz. Benim böyle bir kılıncım yok. Ablamla beraber yapıyoruz. O da ne yaptığını bilmiyorum.
Arkadaşlar kestim. Bu şekilde oldu. Çizdim. Şimdi kesiyorum bantımı.
Ben de altın çizdim. Elmas yerine altın çizmişim. Yok artık.
Külçe altın çizmiş arkadaşlar. Mola verdik arkadaşlar. Şimdi pizza almaya gidiyorum marketten dondurulmuş şekilde. Çünkü aşırı canım çekti.
Hava çok sıcak ya. Yani bu havada da yenmez gibi ama 35 derece ne demek? Havayı nasıl tarif edebilirim? Hani böyle yeni duş almışsınızdır ve banyonun içi dehşet sıcaktır ya. Onun gibi. Bir de Uras gittiğimiz yerlerde sürekli diyor ki işte benim ablam YouTuber, biz YouTuber'ız, ailecek falan. O an çok utanıyorum. Böyle direkt yüzüm kızarıyor. Dün staj için sağlık kontrolüne gittim orada saat 10'da. Bunu da anlatayım. Bir başkasının arabasına bindim. Kapısını açtım. Abim zannedip. Rezillik. Kasaya doğru gidiyorum. Aldım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte aşağı indik. Bisiklet almaya gidiyoruz. Otopark böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oo, lambur lumbur. Burada bisiklet şeyi var.
Evet bu.
Göstereceğim şimdi. Böyle bir kombin. Gidiyoruz. Burasının bisikleti burada mı? Bakın. Bisikletçiler çarşısı. Seninkisi. En son pizza almaya gidiyordum. Oradan sonra çekemedim çünkü olmadı. Burası bu sıralar biraz gergin. Bizi de geriyor. Kavgalar çıkıyor. Anlaştığımızı umuyorum. Yani bu neyin sendromu henüz anlayamadım.
Hayır, bloktan çıkalım.
B bloktan niye çıkıyoruz? Gel C'den çıkalım işte kendimizinkinden. Saat 9 aşağı iniyoruz zaten 10'da park kapanıyor. Saat 10'dan sonra dışarı çıkmayı yasakladılar. Yaşlılar oturduğu için rahatsız oluyorlar. Haklı olarak çok bağırıyorlar. Burası kesin giriş kat ama giriş kata baktı. Ya dışarıdaysa?
Ya ama arabayla bagajı koyduysa.
Hayır tabii ki. Buradadır yani. Gel.
Hayır hayır, burada değil. Burada değil. Gerçekten. Gerçekten burada değil.
Bisiklet yok gerçekten. Şimdi yangın merdivenine bakacağız.
Evet yok. Arkadaşlar böyle şifre böyle yapıyorsunuz. Böyle böyle.
Aynı şifre mi?
Evet aynı. Aynı.
Ben farklı zannediyorum. Ay yok. Aynı yere geldik şu an. Tekrar otoparka indik.
Evet.
Çünkü yok. Burası bisikleti çalındıysa ne yapacaksın?
Ölürüm.
<laughs> Sanmıyorum bir şey olacağını.
Ölürüm. Vallahi ölürüm, ölürüm.
Büyütüyor yani. Bu sefer tek tek bakacağım. Niye korktun?
O zaman
Benim katta ben sana söyleyeyim.
biz şuna Alparslan'ın
Hayır ya.
Nedenmiş hayır?
Seninki nerede?
Ya?
Ben seninkini istiyorum.
Neden?
Burada işte Uras.
Oğlum buraya nasıl götürebilir lan?
Bakmamışız ki.
Bu benim.
Arkadaşlar buradaymış.
Oğlum bu ne biçim bir...
Hadi sür. Dikkat et.
Niye diyorum değil mi?
İyi gidiyorsun. Yani arkadaşlar biz geldik şöyle direkt bakıp çıktık. Ama şu taraftaymış. Oraya hiç bakmamıştık.
Anne, abla gel.
Geliyorum. Az önce Uras çok korktu kepenkler açıldığı için. Yani şurada bir tane kapı var.
Hayaldi.
O açıldı. <laughs> Sıçradı ama onu çekemedim.
Oğlum. Bak oğlum.
Yavaş beni ezeceksin. Korkma gel. <laughs> Ya.
Hem kolyem hem de akıllı saatim var. Ama akıllı saatim.
Şimdi gidiyoruz.
Evet gidiyor. Burası sıfırıncı kattı.
Sıfıra bastın inşallah. Şimdi lastiklerini şişiriyorlar. Larlar. Birce ada.
Sanıza.
Birce ada. Skuterına binsene.
Bilmem.
Bir bin. Bak pembiş pembiş bin.
Açtım.
Buna binecekmiş yani. Çocuk. Arkadaşlar çok gerekli olan o süs havuzu. Ev gece aydınlanıyor. Disco.
Kaç?
Neyiz neyiz?
Biz YouTuber'ız. Adı da evet.
Ailecek. <laughs>
Sen ne ya?
Sallanıyorsun. Guys, eve geldik. Zaten 10'a kadardı biliyorsunuz ki. O yüzden kısa sürdü. Hatta biz uzun bile durduk. Yarın görüşürüz. Günaydın. Kahvaltı hazırlıyorum. Saat 11. Öncelikle günün ilk öğünü olan benim için kefir içeceğim. Reklam değil. Yine bir akşam gezmesinden merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir kombin yaptım. Biraz gezeceğiz ailecek. <laughs> Ailecek. Ama çok kamerayı açamayabilirim. Çünkü eniştem de bizimle, çok kamera sevmiyor maalesef. Arkadaşlar biz göle geldik. Merhaba Bilge.
Sanki Maldivlere gelmiş.
<laughs> Burası da bizim Maldivlerimiz. Nasılsın? <laughs> Ben böyle mi konuşuyorum arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Teşekkürler. Evet söyle bisiklet.
Bisiklet çok tehlikeli arkadaşlar.
Bir tane kaza oldu, tamam mı? Sonra dedi ki ay dedi böyle bisiklet dedi. Asla çocuklar salınmamalı, dışarı alınmamalı falan. Ben de bisiklet istiyorum 5 senedir falan. Zaten söylemiştim videonun içinde ama böyle yani. <laughs> Lütfen her like,
Neyse, bugünkü kazadan sonra çocuklara bisiklet alınmaması gerektiğini.
evet, her like bana bir bisiklet, tamam mı? Lütfen. Size güveniyorum. 472 kişi.
Senin 475 olmuş bu arada.
Gerçekten mi? Bir adayı çok kötü sürüyormuşum arabasını. Böbrekleri çıkmış. Abla çıkmaz sokağa geldik. Daha ne kadar yürümeyi düşünüyorsun?
Sondan döneriz işte. Küçükçekmecemizin güzel taş köprüsünü çek. Peki niye arka kamerayı açmak ya?
<laughs> Üşendim. Bugün cildim çok güzel değil mi?
Evet, sabah çamaşır suyuyla sıkmıştım ya.
Geçen gün bir rosta yapmış. Ben ilk defa yediğim için biraz garipsedim yani. İnsanlar niye böyle şeyler yiyor? Kuru fasulye pilav varken. Ama güzeldi yani. Şimdi hakkını yemeyelim. Beğendim. Şimdilik görüşürüz.
Allah şükürler olsun.
Görüşürüz der misin?
Görüşürüz.
Arkadaşlar ertesi günden selam. Bugün Sevinç'im bizlere mıhlama yapıyor. Giresun'un güzel dağlarından. <laughs> Evet.
Ne?
Bir Canur.
Kim çıktı?
Ben çıktım. Abone olsunlar değil mi Uras?
Bak anne kim nerede? Bak kim çıktı?
Evet.
Kırmızı yok. Kırmızı.
Eve geldik. Uyuduk bu kadar. Merhaba Birce Ada. <laughs> Güzel oldu.
Olmadı bile.
Bol kalori. Sevinç'im bir uzat. Oh maşallah.
Güzel mi?
Birce ile gizli bir köşe bulduk şu anda. <laughs> Orada oturuyoruz. Gerçekten çok yoruldum. Balkonu yıkadım. Balkonun camlarını sildim. Felaketim. Biz yine yürüyüşe gidiyoruz. Saçımı böyle yaptım. Köpüksüz slick bun. Mükemmel oldu. Burası bisikletini almaya geldim. Yine aynı tişörtteyim. Evet. Laf etmeyin lütfen. Burası çok tekinsiz. Selam tekrardan, biliyorum çok karışık ve alakasız bir vlog oldu. Ve şu anda evdeyim. En son galiba dün akşam izlediniz. Hiç emin değilim. Bugün de evimdeyim. Evime geldim. Şükürler olsun. <laughs> Evimi çok özlemişim. Videomu burada sonlandırmaya karar verdim. Bir sonraki video çok güzel olacak ve yeni başlangıçlara adım atacağımızı umut ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Bayışko.